İyi akşamlar 5B sınıfı. Bugünkü denemede en çok yanlış yapılan sorulardan bir tanesi de 15. soru. Sanırım burada bir kelimenin anlamını bilmediğiniz için bundan kaynaklanan bir sebepten dolayı bu soruyu yapamadınız. Çünkü A şıkkında siyasetçi olarak görev yapmıştır diyor. Siyasetçi olarak görev yapması afişte dikkat ettiğimiz zaman Şişli Belediye Başkanlığı yaptı diyor. Yönetimle ilgili yapılan görevler siyasetle alakalıdır. O yüzden bunu çıkarabiliriz afişten. Ülkemizde birden çok ödül almıştır. Bazı ödüller başlığı altında 1965'te en iyi kadın oyuncusu, 1967'de en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştır. Yine 69'da en iyi kadın oyuncusu ödülünü almıştır. Birden çok ödül almıştır. Sanatçının doğum yeri ve yılı bellidir. En başta 1942 İstanbul'da 12 Aralık'ta dünyaya geldi ifadesinden doğum yeri ve yılını bulabiliyoruz. Ama D şıkkındaki sanatçı farklı sanat dallarında rol almıştır. Herhangi bir şekilde bu afişten böyle bir bilgi çıkaramıyoruz. O yüzden cevabımız Denizli olur. Denizli'ye ulaşılamaz bu afişten. İyi akşamlar hepinize.